Edirne'nin Lalapaşa ilçesi giriş yolunda kaza meydana geldi. Edinilen bilgiye göre M G idaresindeki hafriyat kamyonuyla E K yönetimindeki kamyon çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle M G sürücülüğünü yaptığı tırın içinde feci şekilde sıkıştı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis, sağlık, itfaiye ve AFAD ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri tırın içinde sıkışan sürücü M G'yi sıkıştığı yerden çıkardı. Sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinde araç sürücüsü M G'nin olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Hayatını kaybeden M G'nin cenazesi Lalapaşa Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Diğer araç sürücüsü ise ifadesi alınmak üzere karakola götürüldü. Hayatını kaybeden tır sürücüsünün oğlu ve meslektaşları ise olay yerinde sinir krizi geçirdi. Öte yandan iki tır sürücüsünün de Konya'dan Edirne'ye çalışmak için geldiği ve akraba oldukları öğrenildi. Kaza nedeniyle kapanan yol araçların vinç yardımıyla kaldırılmasının ardından yeniden trafiğe açıldı. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.